Evet.
Eşyaların pasif hasarları da büyü hasarı.
Bu arada son seçime değinmedik. Son seçimde de bir Trundle var.
Oo. Evet, karşıda bu kadar karşıda bu kadar tank varsa aynen bir on, çünkü orayı tehdit etti Supermassive cephesi.
Yani üç tane çok ciddi tank da kalıyor burada. Yalnız Zeitnot nerelerden dolandı?
Yalnız
Diğer tarafta da sersemleyen isim Tolerant sıçrasını kullanmak durumunda kalabilir ama büyük ihtimal...
yutacak onu Kog'Maw.
Ooo, kötü sıçra Tolerant'tan. Yine de Zeitnot'un şifası onu hayatta tutacak. Yani R Konyak ikilisi başlayabilecekleri en güzel başlangıcı şu anda neredeyse yapmış durumdalar. Tolerant çok gereksiz agresiflik yaptı bu noktada.
Tolerant deli misin?
R'ye, R'den de kaçan kötü bir sıçra. Zeitnot'un üzerinde son bir vuruş gelir mi ama hayır. Bu nasıl bir savaş? Konyak <laughs> karşılıklı.
Yani zerre mantığı yok.
Bu arada Crossman da üçüncü seviye Naru'yu paramparça ediyor.
Oo!
Ya birebir de
Neler oluyor? O skorları veriyor. Gene de maçın en kritik işlerini yapabiliyor. Ama bazen de yapamıyorsun.
o da ayrı bir nokta. Bakalım burada Fabulous ilerledi fakat kışkırtmayı başaramadı. Stomaged oraya doğru yaklaşıyor. Karşılıklı kullanılan sıçralar ama Sios çok geç sersemlese bile hayatta kalacak gibi gözüküyordu. Hayır. Son kule vuruşu Stomage'i düşürecek. Daha sonrasında Crystal Fabulous'un üzerine doğru devam ediyor.
Crossman geldi yalnız.
Sıçrası olmadığı için skor tahminen Crossman'e gidecek. Acaba Crystal mı alır? Hayır, Crossman'da. Orada sanırım takası sonlandırmak istediler. Şimdi Tolerant'ın üzerinde Varus'tan güzel bir ulti.
Evet.
Bakalım Konyak yakalanan isim henüz kalkanını kullanmış değil ama son bir oto atak gelir mi? Zeitnot'tan güzel ayın yine de Tolerant'ın her ne kadar skor almamış olsa bile bu kadar takaslı bir koridorda.
Pep'in yaptığı en büyük hata,
Sözünü bölmek durumundayım çünkü Crossman aşağıya doğru yaklaşıyor.
ikisini de toplayabilir.
R'ye de içeri doğru girmek isteyecek. Bakalım ışından geldi, ışından bozuldu. Naru'dan yalnız Stomaged orta koridorda kule altında skorun adı. Diğer tarafta ise Crossman tekrar alt koridorda. Bu sefer Zeitnot'un kaçışı yok. Kuleden ikinci vuruşu da tanklayacak ama ne yazık ki Kog'Maw pasifi yeterli değil.
Bu arada e, biraz evvel e, Pep çok basit ve çok Trundle ultisi rakibin canını çalmakla kalmıyor. Bütün dirençlerini de çalıyor.
Bakalım sözünü bölmek durumundayım çünkü burada Stomaged yanına Fabulous'la beraber Crystal'ı da kışkırtınca skoru da almayı.
Shen.
Oyun yine, oyunun yine bir tık durulduğu dakikalardayız. Şimdi Hios'la Fabulous karşılaşan isimler.
Ama Stomaged de burada.
Stomaged doğruya doğru yaklaştı. Bakalım az önce bahsettiğimiz senaryo nasıl gerçekleşecek ama çok güzel hasar çıkarttılar. Hios sıçrasını kullandı. Diğer tarafta Stomage'den kaçan bir ulti son kez yavaşlatmayı başarıyor ve Fabulous burada skorun sahibi olabilir gibi gözüküyor. Kışkırtma da geldi. Stomaged sıçrasını da kullanarak devam edecek.
Crossman yetişti yalnız.
Crossman takım arkadaşını kurtarıyor ve üzerine bir de zorlamaya devam edecek. Yalnız Crystal'ın üstünde çok yüksek miktarda hasar var. Bir de Kog'Maw ultisi yeterli değil. Orada Tolerant sıçrasıyla beraber takım arkadaşına skoru hediye ediyor ve
Yapmayı başardı Yios. O da apayrı bir başarı.
Bakalım Zeitnot çok kötü pozisyonda sabitlenen isim ve Fener'e bir türlü tıklayamayınca. Bu...
Görüş totemi sayesinde skor almayı başardılar.
Yani Naru burada çok fazla hasar aldı. Düştüğünü görür müyüz acaba?
Shen geliyor.
Şimdi orada W yeteneğiyle beraber ileriye doğru devam edecek. Fabulous'tan sıçrayla beraber güzel bir kışkırtma ama takım arkadaşı Stomaged düşen isim diğer tarafta geri çekilmek zorunda kalırken Pep ikilisi ise Naru'yu kovalıyorlar.
Naru nereye gidecek?
Naru'nun kaçabilecek çok fazla yeri yok.
Hele ki Talia'dan duvarın dibinden kaçmak.
Konyak burada skorun sahibi.
Yalnız Vadinin alametinin canı çok fazla. Takımın yapmadığını Supermassive yapıyor. Çok da mantıklı yapıyor. Vadinin alametini bir kule için kullanmaya ne gerek var? İki kule için kullanabilirsiniz.
Evet bakalım, yalnız burada yakalanan isim Konyak. Henüz kalkanını bile kullanamadan düşecek. Diğer taraftan Crystal'ın Maokai ultisi Zeitnot'u sabitlemeyi başarıyor. R hasar veremediği için Naru'nun paketi var.
Sağlıksız olabilir.
Hios'un üzerinde kullanmak isteyecek. Hios şimdi alanını açtı. Sıçrasının da olduğunu biliyoruz ama bu noktada çıkması çok da kolay gibi gözükmüyor Fabulous'un. Fakat uzaklaşmayı başaracak. Aynısı Naru için geçerli değil. Sıçrası da olmayınca skoru vermekten başka çaresi kalmadı. Tolerant'tan anlamsız bir ölüm cezası. Diğer tarafta Fabulous takım arkadaşını kurtarmak isteyecek. Sabitlenen isim o. Düşen isim o. Diğer tarafta Crystal kuleyi tanklamaya devam ediyor. Konyak takım arkadaşını yiyerek kurtarmayı başardı.
Zeitnot.
Zeitnot'tan harika bir sıçra. Mükemmel pozisyon alınca burada takım savaşını kazandıran isim o oldu ve Crystal'ı da alarak ikide iki yapmayı başarıyor. Bir anda üç iki üç bir Kog'Maw. Tolerant'tan kaçan bir ölüm cezası fakat Fabulous'un ilerleyişi gayet başarılı. Konya hasar vermeye devam ediyorlar. Şimdi kalkanı aktifleşti. Fabulous hasar verirken Naru roketlerini saydırmaya devam edecek. Sıçra ile beraber güzel bir kışkırtma. Diğer tarafta Hios'un üzerine doğru devam ediyorlar. Onun da sıçrasının olmadığını biliyoruz. Şimdi alanını açtı. Acaba yeterli olur mu? Fabulous'tan bir kışkırtma geliyor. Naru o noktaya doğru yaklaşan isim. Kritikleriyle beraber hasar vermeye devam ediyor. Son bir ultiyle belki skor almayı başarabilir ama Hios'un can yenilemesi çok yüksek. Yine de yeterli değil. Diğer tarafta ise savaş devam ediyor.
Öte yandan
Zeitnot şampiyonu sağ kuleye bırakmış. Bu sefer Civalı Kuşak ve Sıçra onun hayatını kurtarmak için yeterli. Tolerant'tan asist için atılan bir ölüm cezası. Supermassive orta koridor kulesini alıp dört tane de skor aldı.
alt tarafta sayısal dezavantaj, yani alt tarafta sayısal dezavantajla savaştı. Pep kaybetti. Diğer tarafta sayısal avantajla bile savaşı kazanamadıktan sonra hani bu oyunu kazanmaları da çok zor olacak. Ee, üç şampiyon üçe iki de e, aşağıda savaş. Diğer tarafta da üçe iki demektir. Ama üçe iki savaşı nasıl iyi oynam?
Hatta bayağı bir mevcut.
Kog'Maw varken zaten her şey kolay.
Evet bakalım o noktaya Crossman ve Konyak yaklaşıyorlar ama
Ve böylece
Bakalım üst tarafta kullanılan bir Shen ultisi var. Naru ve Fabulous Crystal'ın üzerine doğru devam etmek isteyebilirler. O alanın üzerinde olunca çok yüksek miktarda hasar alıyor ve Crystal'ın elde düşen isim.
Burada çatışma sürüyor. Alt koridordan minyonlar getiriliyor. Her açı, her şey açıdan Pep yani Supermassive oyunu bitirmeye çalışıyor.
Bakalım. Konyak bayağı bir havada kaldı. Hios'la Fabulous çarpışmaya devam ediyorlar. Naru da orada takım arkadaşının yardımına doğru gitti. Stomaged içeriye doğru atılsa bile burada güzel bir ölüm cezası ama Konyak takım arkadaşını yiyince Tolerant'ın yolu bayağı bir uzadı. İlk skor Fabulous'a geliyor. Diğer tarafta Stomaged atılıp sersemletmeyi başarmıştı. Diğer ölüm cezası tutsa bile Zeitnot burada sadece kuleye ve objektiflere odaklı. Takım savaşı onun umrunda bile değil.
Üst koridor kuşatmaya devam edelim diyorlar.
Yani Crystal az önce yakalanmıştı. Burada bir kez daha kötü pozisyonda kalırsa bu Pep için hiç iyi olmayabilir. Bakalım Zeitnot birazcık ileride gibi Tolerant takım arkadaşını çıkartmak için hemen geriye doğru çekildi ve Fener'i bu noktada gayet başarılı. Stomaged çok hızlı şekilde yaklaşıyor. Crystal önde kalan isim şimdi ultisini de kullandı. Konyak takım arkadaşını çıkarmak konusunda başarılı. Diğer tarafta Crossman ve Naru yarı canlarını kaybetmiş durumdalar. Hyoso savaşa doğru yaklaşıyor. Stomage'in canı full. Naru'dan sıçrayla beraber güzel bir ulti. Burada Reyes skorunu almayı başarıyor. Diğer tarafta kışkırtılan isim Yos. Konya'nın düştüğünü görebiliriz. Takım arkadaşını yiyip kalkanını da kullanınca hayatta kalmayı başardı. Naru'nun canı çok az ama Stomaged tanklamaya devam edecek. Crystal çok içeride. Diğer tarafta Hios'un da düştüğünü göreceğiz ve büyük ihtimalle oyunun sonu gelecek. Supermassive dört tane skoru alıp bir taneyi kaybettikten sonra kuleyi alacaklar ve Nexus'a doğru devam edecekler.
Ve Naru belki kaybetmiş olabilir ama Naru orada sıçra ve roketle R skorunu aldığı zaman zaten takım savaşını bitirmiş. Gerçi zaten bitecekti ama Supermassive böylece bir kere daha e, ilkinde makro temelli oyunuyla büyük üstünlük sağladı. İkinci de e, oyunda çok daha fazla çatışma gördük ama çatışma içinde bile e, oyun odağını, sonuç odağını kaybetmeyen bir Super, BAU Supermassive sonuca ulaştı. üç puanı cebine koydu. Fenerbahçe ve Crew'la olan yarışında bugün hem Fenerbahçe hem